Şimdi açıkça görülen bir plan var. Bu plan Türkiye'yi eyalete çevirme planı. Klaus Schwab'ın planı. Klaus Schwab Covid-19 üzerine biliyorsunuz ki bir kitap yazdı. Daha pandemi ya da plandemi bu seyrinin ortasındayken. O zaman ne dedi? Big Reset, büyük reset, büyük sıfırlama dedi bu kitapta. Ve bu kitapta şunlar anlatılıyor. Bundan sonra bu tür pandemiler, aslında pandemi diyor, sürekli olarak başımıza gelecek. Alışın bunlara. Bunlar başımıza geldikçe de dünyayı resetleyeceğiz. Ne yapacağız? İnsanları köle yapacağız. Ne şekilde? Dijital sistem ortaya çıkacak. İnsanlar daha çok evden alışveriş yapacak. Daha çok evden alışveriş yaptıkça işte o sisteme uygun bir takım biz çareler üreteceğiz diyor. Kendince tabii çare. Çare dediğine metaversler, sanal hapishaneler ve nakitsiz toplum, paranın ortadan kaldırılması, her şeyimizin, mahremiyetimizin ortadan kaldırılması, ardından kiralama sistemi. Elbiselerimize varıncaya kadar hiçbir şeyin sahibi olmayacağız ama Klaus Schwab'a göre, Dünya Ekonomi Forumu'na göre de mutlu olacağız. Bu nasıl bir mutluluk olabilir? Böyle bir mutluluk dünyada var mı? Hiçbir şeyiniz olmadan mutlu olabiliyorsanız o zaman Klaus Schwab'lar gitsin, Dünya Ekonomi Forumu'nda dolaşırken o karbon ayak izlerini bırakmadan, lüks uçaklara binmeden ve Akdeniz'de lüks gemilerle seyahat etmeden yaşasınlar. Anlaşılan o ki bir şirketokrasi planlanmış ve Türkiye'yi satmışlar. Şirketokrasinin bir eyaleti haline getirmişler. Ama en kötüsü de 15 Temmuz darbe girişiminde bu hükümetin arkasında olan halkın satılması. En kötüsü bu insanların zorla aşılatılması, zorla bu insanlara fare muamelesi yapılması ve şimdi o siyasi partilerin bu insanların arkasında durmaması, onları aldatması. Bu aldatma en rezilce bir biçimde medyanın yalanlarıyla devam ediyor. Covid-19 bitiyor, Covid-20 veya maymun çiçeği başlıyor. Bu rezillik öyle bir rezillik ki bugün sizlerin teveccühleriyle para kazanan, reklamlardan zengin olan firmalar şimdi sizi zehirlemek ama şeker kılığında bu zehiri size aktarmak için harekete geçmişler. İlaç firmalarından aldıkları paralar yetmezmiş gibi bir avuç mücahide terörist diyorlar. Bu artık aymazlığın son derecesidir.
Bu artık utanmazlığın son derecesidir. Bu Türk milletine yapılan en büyük hakarettir. Bugün Türk gençleri, Türk insanı bu zehirle biterken, yok olurken Ümit Özdağ'ların yaptığı Türkçülük veyahut da Devlet Bahçeli'lerin yaptığı Türkçülük tamamen hamaset üzerine şekillenmektedir. Yapacağınız tek şey var. Derhal Paris İklim Anlaşması'ndan çıkacaksınız. Derhal Klaus Schwab'ın emirlerinden çıkacaksınız. Derhal pandemi yasası, uluslararası pandemi yasasını bir kenara koyacaksınız. Bunu yırtıp atacaksınız ve ulusal egemenliğimizi savunacaksınız. Hani Türkiye beşten büyüktü. Türkiye sadece beşten büyük değil. Binlerce yıldır gelen bir geleneğin şu anda yansıması olarak karşımızda. Eğer bu kadar büyük bir medeniyet şu anda yozlaşmış ise, ideolojik bir fikri yok ise, ekonomik bir fikri yok ise, bu tamamen Türkiye'nin Türkler tarafından yönetilmesi değil, Türkiye'nin Türkler tarafından yönetildiğini iddia eden gazeteler gibi aslında Türk olmayan unsurlar tarafından pranga haline getirilmesinin sebebidir. Biz şimdiye kadar kandırıldık. Şimdiye kadar Atatürkçü, laik, şeriatçı, yobaz, şucu, bucu, sağcı, solcu, futbolcu, fenomen, bu tür kavramlar üzerinden aldatıldık ve birbirimize düşürüldük. Şu anda seçim atmosferinde tekrar bir kaos meydana getirilmeye çalışılıyor. Bu kaostan halkımızın bölünmesi isteniyor. Bölünerek birbiriyle çatışması isteniyor. İşte burada halkımızın her nüvesi var. Sol kesimden de insanlarımız var. Sağ kesimden de var. Başörtülüsü de var. Şalvarlısı da var. Mini eteklisi de var. Biz bu kitleyi bir arada tutabilen Türkiye'deki tek sivil toplum örgütüyüz. Bunu başardığımız için de gurur duyuyoruz. Bunu bize yaptırtmayanların amacı Türkiye'nin gelişmesini istememektir. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı gerçekleştiğinde birdenbire baktık ki Türkiye'de sağ sol muhabbeti artmaya başladı. Aslında bunun amacı uluslararası arenada büyümemize engel olmaktı. Bunun amacı Türkiye'nin yükselişine engel olmaktı. Şimdi bir amaç daha güdülüyor. Şimdi bütün gerçek, bütün hakikat, yani Birleşmiş Milletler'in öncülüğünde Klaus Schwab'lar, Dünya Ekonomi Forumları ve DSÖ tarafından zehirlenmemizin, DSÖ tarafından prangaya vurulmamızın görüntüsü sinsice kapatılmak isteniyor. Birileri sığınmacı meselesini karşımıza çıkardı. Biz sığınmacılar gitmesin mi dedik. Sığınmacıların gitmesini sanki Türkiye'de sadece %0,5 oy alabilecek bir parti istiyormuş gibi bir bölücülük yaparak diyorlar ki bunlar Türk düşmanı. Sizler gerçek anlamda bölücülüğün tam odağındasınız. Sizler insanları memleketine göre ayırdınız. Sizler insanları düşüncelerine göre ayırdınız.
Sizler insanları yaşam biçimine göre ayırdınız. Sizler insanları dinine göre ayırdınız. Ama bizler birleştirmeye geldik. Bizler bir bütün olmaya geldik. Ve gerçek hedefi şaşırtmamaya geldik. Gerçek hedef, gerçek hedef küreselcilerin kurduğu plan. Küreselcilerin şerefsizliği karşısında Türk milletinin gücünü göstermektir. Ben size unutmayın ki Türksünüz demeyeceğim. Tek bir gerçek var, Türksünüz. Bunu unutacak haliniz de yok. Ama bir gerçek daha var. Bu toprakların binlerce yıllık geleneğini birbirinden ayrıştırmak isteyenlerin gerçeği. Bu gerçek kirli bir plan. Bu gerçek İslamsız bir Türklük, akidesiz bir Türklük, temelsiz bir Türklük, kafatasçı bir Türklük gerçeği. Bütün bunları bir kenara attığımızda Türklükten geriye ne kalır? Türklükten geriye ancak Slavlaşmış Bulgar topluluğunun, Slavlaşmış Macar topluluğunun Türk düşmanlığıyla bezenmiş tarihi kalır. Yani kimliğinizi kaybedersiniz. Biz şimdiye kadar memleketimizde eğer bilincimiz ve Türklüğümüzle varsak bu değerleri imbiğimizden, süzgecimizden geçirmiş olmamızın hikmeti ve kıymetiyle birlikte varız. Türk milleti bunu bir kenara atmayacak. Türk milleti belki
Ülkemizi terk et, DSÖ! Ülkemizi terk et, DSÖ! Ülkemizi terk et, DSÖ! Ülkemizi terk et!
Sadece maskeler düşmüyor. Sadece maskeler. Covid-19 maskeleri düşmüyor. Dünyadaki bütün hükümetlerin maskeleri de düşüyor. Bütün hükümetlerin maskeleri. Ve işte o maskeleri düşürmeye geldik. Şimdi sizler Bengi Başarlar, Mehmet Ceyhanlar ve diğerleri. Bugün bir kişi daha vardı. Kimdi o? Serap Şimşek Yavuz. Sen bizi terörist ilan ediyorsun. Dikkat et, Türk Anayasası yürürlüğe girdiğinde kendini bulacağın yer başka bir yer olabilir. Ama Türk Anayasası devreye girmezse, biz kendimizi başka bir yerde bulacak olursak bu vatanperverliğimizin sonucu olacak. Ama devreye girdiğinde sen kendini başka bir yerde bulursan bu senin ihanetinin bir sonucu olacak. Bunda bizim için onur, şeref, sende ise bunun için bir rezillik vardır. Aradaki büyük fark budur. Türk milleti yılmayacak. Türkiye sadece az önce de ifade ettiğim gibi 5'ten büyük değil. Türkiye yeni bir dünya nizamı kurabilecek kadar büyük bir devlettir. Türkiye büyük bir geleneğin milletinin, büyük bir milletin devamıdır. Ve Türkiye'nin gelişmesi için üzerimizdeki parazitleri atacağız. İlk önce uluslararası sistemi bize dayatan ve gençliğimiz, güzelliğimiz ve ırkımızın, milletimizin üstün özelliklerini bir kenara bıraktırarak sadece oyun ve eğlence dünyasında dalmasını sağlayan o DSÖ gibi parazitleri de bir kenara atacağız. Gerekirse Birleşmiş Milletleri de biz dizayn edeceğiz. Şimdi Türkçülük naraları atanlar DSÖ gibi sömürgeci bir ofisin İstanbul'da açılmasına onay atmış, imza atmış. Diyor ki imza yok. İmza atmasına gerek yok ki. Çünkü oy çokluğu değil, oy birliğiyle alınmış bir karar. Sen ne yaptın bu millet adına da konuşuyorsun, hamaset yapıyorsun? Sen oradaki yasaları bilmiyor musun? DSÖ hiçbir şekilde yargılanamaz o yasaya göre. Türkiye Cumhuriyeti'ni bir vassal haline getiren bu yasaya Türk milletini sorarak, Türk milletine danışarak mı imza attın? Ve şimdi her şey bittikten sonra oy toplamak için Türk'ün karşısına çıkıyorsun. Bir takım aymazlar her zaman olacaktır. Bir takım bölücülük yapanlar her zaman olacaktır. Türk'ten çok Türkçülük yapanlar her zaman olacaktır. Ama bundan sonra Türk milletinin vazifesi şudur ki, eğriyi doğruyu düşünecek. Çünkü bu büyük bir millettir ve kararını verecek. Siz sivrisineklerle mi uğraşacaksınız, bataklığı mı kurutacaksınız? İşte bataklığı kurutmaya geldik. Bugün, dün bizim söylediğimizin aksine şimdi kendileri de diyorlar ki kıtlık sürecine girdik. Hani ben komplo teorisyeniydim şerefsizler? Hani yalan söylüyordum şerefsizler?
Ülkemden defol! DSÖ! Ülkemden defol! DSÖ! Ülkemden defol! DSÖ! Ülkemden defol!
Şimdi diyor ki iklim değişikliği diyor, o DSÖ'ye onay veren, herkesten çok Türkçülük yapan kişi. İklim değişikliği geliyor diyor. Efendim şuradan şu kadar insan göç edecekmiş de, oradan bu kadar insan göç edecekmiş de, şu olacakmış, bu olacakmış. Sen bir kere senin kökenin belli ne olduğu, kökenin derken ırksal olarak söylemiyorum. Yani geçmişine baktığımızda ne olduğun belli. Sen DSÖ gibi bir kurumun neye hizmet ettiğini bilmiyor musun? İki, İklim politikalarının Klaus Schwab'ın gündemine hizmet ettiğini bilmiyor musun? Bu iklim politikası insan eliyle gerçekleşen bir müdahalenin sonucu değil. Şimdi artık dünyada iklimleme cihazları var. İstedikleri bölgede istedikleri iklim değişikliklerini yapabiliyorlar. Bu bir. İkincisi, bunu devreye sürerek karbon ayak izi denilen bir nedameti başımıza saracaklar. Böylece yeni verginiz gelecek. Bu vergi üzerinden artık et yemeniz yasaklanacak. Bunun üzerinden Kurban Bayramınız yasaklanacak. Bunun üzerinden artık dışarıya çıkıp seyahat etmeniz bile Çin tipi puanlama sistemine göre yapılacak. Bu dünyanın görüp görebileceği en büyük kölelik sistemidir. Buna onay veren hacıymış, hocaymış, Atatürkçüymüş, laikmiş, şalvarlıymış. Benim içerisinde bulunduğum fikre göre hepsi, buna onay verenlerin hepsi hainlik içerisindedirler. Hiç fark etmez ideolojileri. Şimdi büyük bir milleti tekrar ayağa kaldıracağız. Bu toplulukların küçüklüğüne bakmayın. Biz şimdi burada bir tohum ekiyoruz. Bugün bu kadar. Yarın daha fazla.
Evet.
Eğer çocuğuna sahip çıkacaksan, eğer geleceğine sahip çıkacaksan, eğer kimliğini biliyorsan, eğer kim olduğunu biliyorsan, küçümsemeyeceksin. Bugün bu kadar. Yarın Türkiye'yi yönetecek büyük bir güç. Çünkü toplumun tamamı fesat ve bozgunculukla ayartılıyorsa, medya yalanları toplumun içerisine sürüyorsa ve sizi aldatıyorsa, aşıların bir tane bile yan etkisi yok. Bir aşı bile Türkiye'de insanı öldürmedi diyebilecek kadar namussuzca saldırıyorsa, algı yapıyorsa, bu şu anlama gelir. Türk toplumunun büyük bir kısmı bir uyutma içerisindedir. Ama bu aynı zamanda şu anlama geliyor. Eğer böyleyse işte bu bir avuç kişi buradaki Türk toplumunu yönetmeye adaydır anlamına geliyordur.
Uyumayacağız. Gözlerimiz hep açık kalacak. Gözlerimiz hep açık kalacak. Asla uyumak yok. Asla uyumayacağız. Ben bir anneyim. Çocuğuma sahip olmak için buradayım.
Ve en sonunda tekrarlamak istiyorum. Biz and içtik. Biz kazanacağız dedik. Birinci aşamayı kazandık. Şimdi ikinci aşama iklim krizi. Ve tekrar ilan ediyorum. Bu millet köle olmaz. Teşekkür ederim.
Erkan kardeşime, Erkan hocama yüksek huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hakikaten her zaman, her yerde yanımızda oldular. Şimdi bu Erkan hocamın anlattıkları ne yaptılar biliyor musunuz? Başta bunlar hepsi birer mücahitti. Sonra bunlar birer müşahit oldular. Sonra müteahhit oldular. Şimdi de her şeye müsait oldular. Bunun ötesi var mı? Maalesef böyle oldular ya. Onun için eğer Erkan Hocam da uygun görürse şurada bir toplu resim alalım. Ben tekrar emniyet güçlerine, başta valimize ve diğer emniyet güçlerimize yüksek huzurlarınızda ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Siz değerli bacılarıma, kardeşlerime, ablalarıma, abilerime ve siyasi parti genel başkanlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Saygı ve sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Eyvallah.